Son günlerde bankalar faizlerin düşeceği beklentisiyle kısa vadeli mevduatlara daha yüksek faiz veriyor. Uzun vade için faiz oranları düşüyor. Vadeli mevduatta ince hesap yapılması gerektiğini söyleyen uzmanlar, vadeli de parası olanların bankalarla pazarlık yapmasını öneriyor.
Şu anda elinde parası olan bir an önce faize parasını koymalı.
Uzmanlar faiz treninde son vagonu kaçırmayın diyor.
Bir iki ay sonra eğer bu paraları yatıracak olurlarsa bankadan alacakları getiri çok daha düşük olacak.
Bankalar kısa vadeli mevduatlarda faiz oranlarını daha yüksek tutuyor. Eğer yeni müşteriyseniz otuz iki gün vadede faiz oranı yüzde elliyi aşıyor.
yüzde elli politika faizinden paranızı banka yatırırsanız enflasyondan çok daha fazla bir kazanç elde ediyorsunuz demek oluyor.
Büyük bankalarda faiz oranı yüzde kırk beş kırk dokuz arası değişiyor. İşte bir örnek.
Eğer iki yüz elli bin T L yatırırsanız faiz oranımız yüzde kırk altı, otuz iki gün vadede dokuz bin kırk dokuz T L, kırk beş gün vadede on iki bin yedi yüz yirmi altı T L, altmış gün vadede on altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L kazanıyorsunuz.
beş yüz bin liranın yüzde kırk altı faizle altmış günlük getirisi otuz üç bin dokuz yüz elli dokuz lira. bir milyonun altmış günlük getirisi ise yetmiş bin sekiz yüz yetmiş bir lira. Vade uzadıkça faiz oranları da düşüyor. altı ay vadede mevduat faizi yüzde otuz sekize iniyor.
Ola ki iki ay sonra Merkez Bankası yüzde elli politika faizini yüzde kırk beşe düşürdü. O zaman siz etkilenmiyorsunuz. Çünkü siz yüksekten paranızı bağlamış oldunuz.
altı ay ve sonrası için stopaj oranının düşük olması da avantaj sağlıyor.
Daha düşük vergi ödemek imkanına kavuşacaksınız.